Ben bu saatte ne nöbet abi?
Ay, ay.
Bakıyorum.
Short short short. Hile.
Var var short'ta.
Can az.
Aynen abi.
Az demiştim.
Yok yok, benim eğim iptal. Hayırlı olsun.
Ben lower'a gidiyorum.
Neyleyim?
<laughs>
Neyleyim sen yoksa neye? Aşk uğrunda yanan yar.
Elhamdülillahi hamdel kamine ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve sahbihi ecmain.
Ben de yakıp çekip gittim.
B yok.
Long.
Long.
Galiba. Lower.
Geçen
Varsa ile.
Yok.
yılımızdan. Long long hepsi long. Burak abi bomba yap. Ölecek zaten. Canı çok az. Bir tanesinin.
Canları bir.
Lan nasıl bir info? Info nasıl?
Harikasın be.
Ya takılacağım yere.
Mid'de.
Long'da. O adam son double orada.
Yaşa lan. Ha sesini verdi.
Öldü de.
Burak abi silahın bir yerini alır mısın?
Nerede silah?
Bir şey diyeyim mi?
Adam
Hani neredesin?
Burak abi kendisine çok iyi info veriyor.
almış olabilir ben.
Kendime iyi veririm,
Öyle
Ben
size vermem.
deli ve başım dönüyor.
lower'dayım. Şuna bak hep çalınmış, hep çalınmış killerim.
Lan sıfır asistim var be, ayıp.
<laughs>
Girdi.
B yok, B yok.
Pardon, yetişemedim.
Hacı abi neredeler? Hacı abi karşında. O short başı. B yok. Hala boş.
Biri long giriyor, biri short'a döndü. Short'a gelen can az.
Az olsa olurdu.
Girmedi. Ha, girmiş mi?
Short'a ben bakıyorum. Yakmayaydın iyiydi. Göremiyorum.
Bir tane daha var. Helal.
Bomba bizde.
Tam sağında Guard of Foot.
Dikkatli ol. Dark'a dikkat et. Dark'a dikkat et. O bizim adam, bizim adam lan. <laughs> Heyecanlıyım senin. T-based adam.
Heyecandan değil. Elim çarptı.
<laughs> Helal.
Orada. Karanlık hep senin yüzünden ya. Niye arkamdan ses veriyorsun oğlum?
<laughs>
Ben midden basıyorum.
Öyle deli gibi esme başım dönüyor. Sanki
Long.
B yok.
Dark.
adamlar nerede?
Dark. Short zorluyorlar.
Abi geliyorlar. Flash attım. Flash attım.
Nasıl lan?
Lower'a düştü. Arada lower'a düştü adamların.
Short girdi.
Adam long tarafına döndü. Biri. Diğeri büyük ihtimalle short taraf.
Top mid sağ köşe.
Şurada biri.
Sağ
Bas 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 bas.
Sağda kim öldü?
Sağdaki öldü.
Tamam.
Bomba burada.
Helal be.
Öyle deli gibi esme baş.
Son düşmanım ilk dostum.
Hep çalıyor. Aldık
Yeah A F K.
Tamam.
A F K yazmıştı sonuncu adam için.
Yeah boy.
Bas çek, bas çek, çek, çek.
Ne oluyor lan?
Long.
Dark var, dark. Dark var.
Bakıyorum, iki dakika bekle hemen bak.
Long giriyor biri.
Bak biliyorlar.
Dark girdi mi?
Long girdi.
Dark'ta hala bak. A W P'de Dark'ta.
Yakın.
A W P'de Dark'taydı.
Arabadalar. Üçü de burada. Dördü burada hatta.
Hiç gösterme.
Dördü de oradaymış.
Helal. Bak
Ananı avradını arkandaymış.
A W P var, dikkat et.
Bak benim geldi.
Bitti. Bitti A W P.
Flash'ını yolla sağa.
Orada.
Yakın. Flash'ını gönderip öyle çık.
Çözersin.
Çözersin.
Çözersin. Kutuya,
Kutu arkası da çözersin.
kutuya götünü daya.
Helal.
Ha.
Aa, bu adam hayatta kimse bırakmaz.
Aynen deli gibi esmer.
Al A W P'li. Helal.
O dura bak, dura dura bak, dura bak.
B'deyim.
Drop, drop.
Ne istiyorsun?
Zengin arkadaşlar.
Tamam, attım.
Ne lan?
Müteahhitler.
Tarhana nerede?
Short. Short. Lan long'a da bak.
Beyler shorttalar. Arkalarsınız çok güzel varsa.
Burada var. Yakın var. Ölmüş.
Ulan sabahtır atmadınız. Ya, ya kim orayı dedim. Attılar ya.
Abo. Bombalı o burada.
Garip Fuat sen orada bekle.
Ante. Yapma short.
Ayağını sikeyim, ay ay ayağına sokayım ya. Adamın ayağını kafası sandım
Short short.
Dur dur dur.
amına koyayım.
Bomba yoktu onda, yanlış görmediysem.
Ama canı çok az, vurdum onu.
Heh. Duyuyorum.
Ses duydum lan.
Bak abi.
Midi de gör bence. Sana midi de gör demiştim.
Yapma.
Bomba kurmaya gidiyor.
Silah ne?
Bilgim yok.
Ben A K ile vurdu ama. Ne aldıysa var.
Flash'ını atıp gir. Helal.
Bana da vurmuş.
Gelmiyor. Senin mikrofon kapalı. Senin mikrofonun gelmiyor bana. Diğerleri geliyor.
Ali dayı, Ali dayının mikrofonu kapalı ya.
Ali dayı, Ali dayı.
Benden duyuyorlardır seni ya.
Duymuyoruz.
B'ye dikkat.
Tünel içi var. Çıktı.
E.
Tünel içi biri öldü, bir daha var. B'ye gelmeye çalışıyorlar galiba.
Öldüm tünel. Lower var.
Laura'ya iyi bakın.
Burak abi geldi. Yazıklar olsun.
Çıkıyorlar. Vanta kazı olsun.
Yazıklar olsun.
Karanlı sen bence B'ye bak. Dönebilir. Helal lan.
Ben şu görüş resmini kapatayım.
<laughs>
<laughs>
Bunlar benim reportlamaya başlamış artık.
Bir şey çıkmaz reportlasın.
Ha?
Long flash geldi.
Adama A W P ile vurdum, adam ölmedi usta.
Long iki flash.
Ben daha ne yapayım? Dark'takine A W P'deydi. Long girdi, long girdi.
Long öldü.
Geliyorum.
iki, üç.
Girdiler.
Short mu giriyor? Yok.
Bizimki lan short. Nerede sonuncusu?
Yazıklar olsun. Yapma Burak abi.
<clears throat> Canı bir.
Bombayı çöz.
Burak abi A W P bazen var. Yerdeki A W P'leri toplayın.
Ne oynadım be?
Attım A P'yi. Desert Eagle da var yerde.
Allah. Benim mikrofona iyi üflüyor.
Evet, sonunda aklımız olan yerdeyiz.
Nefes kuvvetliymiş.
Şimdi <laughs> içimizde hoca mı var?
Solda dakika.
Öldüm amına koydum ama.
Dört başı.
Long girdi biri. İki kişi long giriyor Enes. Üç kişi girdi sanırım long.
Lower'da ses verdi. Long girdi.
Üç kişi girdi long ona göre.
Aşağıdan koşan kim?
Bizimki bizimki bizimki.
Ben.
Adamlar hack demesine ne yapsın anasını satayım.
Sevleyin ya.
Dur ya, alırlar belki.
Yapacak bir şey yok. Merak insanı öldürür. Bu antak bir kişi alır şurada. Hadi aslanım.
Gelecek. Gelecek.
Merak insanı öldürür.
Hiç de kıpırdamıyor adamlar var ya. Biz olsak yüz defa gösterdik miydi? Gördün, kutu solda kutu üstündeydi.
Yazıklar olsun. Çıkacak şimdi, hazır ol.
Oha, o nasıl bir atlamaydı lan?
Oha. Oha. Adam uçtu uçtu.
Kaç kaç.
O nasıl bir atlamaydı anasını satayım.
Geçmiş oldular. Bu milletteki A W P korkusu göt korkusunu geçmiş.
O nereden gitti lan oraya?
Şşt, silah atın lan.
Tam oradan oraya atlanıyor muymuş ya?
Karamürselli silah at. Tamam eyvallah.
Atayım mı karan mı sana da?
Yok yok, pompalı ile devam. Benim pompalı bir ace vardı abi, o nerede?
Aldım onun kaydını yanlış hatırlamıyorsam. Emin olmamakla birlikte.
Eyvallah.
Evet, aldım gerçi. Yine mi long?
B yok. B yok.
Short'a bakan var mı?
B'yi bırakmayın da B'yi bırakmayın.
Oyun short olabilir ha.
Lan gelmişler. Adam lower girdi.
Short giriyorlar.
Low, lower girdi.
Long'daki kafa yedi. Canı çok az.
Aşağıya dikkat edin.
Canı çok az onun.
Önünde önünde. Bomba düştü.
Ya nasıl ölmezsin sen ya? Gavurun torunu.
<laughs> Adamlar long'da.
Long long.
B, B'ye dikkat edin.
<laughs>
B'den gelebilirler.
İki kişi long.
Long'daydı.
Lan be!
Ah be.
Bir beş saniye daha olsa az kalsın vuruyordun abi.
Hiç haberin yok.
Adam biraz daha sola kaysa vurduydum.
O yüzden.
Karamürsel pompalı atsana la bir tane. Pompalı. Bu da olur.
Başka yok ki bende.
Tamam, bu da olur. Ya bu A W P'ci ne ara geliyor buraya ya? A W P var şeyde. Burak abi orada. Geldi. Çok iyi.
Orada. One tek. İki kişi var.
Gelecek. Ya aman koyayım ya. Double door.
<laughs> Bunlar da long giriyorlar. İki kişi var dedim, adam çıkıverdi karşına.
Burak abi üç kişi arkada. Sık abi. Şimdi. Yat Burak. Aa, yat şeyin arkasına, kutunun arkasına.
Gerek duymadı adam ya yardıma.
Bombayı kur, bombayı, bombayı kur.
<laughs>
Yerde A W P var.
Ben aldım onu.
Bir tane daha var.
İzleyin.
Ama ben de silah alamıyorum ben.
İzleyin şimdi.
Silah alamıyorum.
Silahını sat. Öyle al.
Dark yok. Kenarda duvar dibinde.
Takside var. Long girişi pusmuş bekliyorlar ya. Ananı avradını ya.
Girdi mi? Short.
Şeyden girdi. Şeyden short girdi. Short girdi.
Abi ben longa gidiyorum.
Çok low. Bomba bomba.
Burak abi yer. Konum.
Hadi. Canlar hiç yok. Aa, ooo.
Lan ya.
Yok abi çok zayıf ya.
Zayıf mı ölürken bir adam aldım lan.
Bunu gördünüz mü?
Evet.
Gördüm.
Baba sen ne yaptın?
Pro musun nesin ya?
He? Ne oldu gördünüz mü?
<laughs>
<laughs> Basit şeyler bunlar ya.
Aydalı bir bombayla adam öldürünce ben.
Hoşuma gitti.
Abo.
Bana paspasla adam öldürttünüz. Paspasla.
Çığlıklar, yardım çığlıkları. Bir Allah'ın kulu da demedi ki Ali'cim bir şeye ihtiyacın var mı?
Ölüm neydi lan şeyde? İngilizce. Yok muydu?
Ölüm dead.
Uçan tekmesinden döner sırtına.
Deat.
Ya alt mı?
D at. Diyarbakır, Edirne, Adana, Diyarbakır.
Short, short oynayalım bence. Short short.
Herkes zırh alsın o zaman. Flash flash alacağına, bomba alacağım.
Tek alsam ne olacak? U S P tek atıyor.
Gövdeye din en azından.
Kafa yedi. Kafa yedi oradaki.
İki long.
Karamürsel'le.
Burak abi beklersen sana gelecekler.
Artık çık.
One more, one more.
Ya kim o? Ya yapacağın şey ya. Midin canı hiç yok ama.
Long geldi, long geldi, long geldi.
Abi adam bomba kurdu. Ona mı?
Bir tane daha var solunda. O da yedi.
O da la, o da la.
Ben birine kafa attım da kime kafa attım ya?
Vay ne ya. Son sıradaki iki adama da yenilmek ne bileyim.
Abi öyle deme, ben biraz önce yer kazandırdım son sıradaki. Gereken yapılmıştı. Şunu alayım da ben bir lower'dan adam, adam öldürüp geliyorum.
Mid kapatılır itinayla. Takip.
İzleyin şimdi. Ben lower'dan bir kişiyi vurdum geldim. Hadi lan yürüyün. Kaç kaç kaç.
Ben bilerek ah ah
<laughs>
ah aferin size.
Baba.
Pompalıyla adamları bir.
İlla hepsini ben mi vurayım? İzleyin. Öldü yazın o adamı. Ölmedi.
B'de mi?
Gördünüz mü? Kaç kişi aldığımı?
Şuraya bir şapka atayım da uyandıklarında görsünler.
He? Kaç kilo aldığımı gördünüz mü?
Hayır.
Yo.
Yazıklar olsun lan size. Bir de adam vurursam var ya iki olsun. Al gidin ne yapıyorsanız yapın. İkinci sıradayım ya.
Yani bir daha...
Karahanlı. Haklı olan yerde.
Of.
<laughs>
<laughs> Bundan önceki el ses çıkmıyordu ama.
Bu işler hep öyle olur.
Oy!
Peki bu üç tane adam şorta bakarken ben nasıl öldüm?
Vantak çık, vantak çık.
Bilim bunu açıklasın. B'ye gidin oğlum, B'ye gidin, B'ye gidin. Zorlamayın.
Of. <laughs> Tek trick shot deneyecek.
Oğlum B'ye git lan, B, B.
<laughs>
B'ye git lan.
Adam trick shot deniyor. Karışmayın adama.
Adam arkandan koşuyor, koşuyor, geliyor. Ya bu adam öldürecek beni ya. Vanta izlerken başım döndü.
<laughs> Adamlar çıldırdı ya. Korktan.
Güzel.
Tam ters geldi lan.
Ne oldu?
Ters gel.
Sesin kesik geliyor.
Karanlık.
Yok. Pompalıyla oynayacak.
B'ye koşalım. Burak abi koş. Bunların hiçbiri gelmedi Burak abi, geri dön. Plan iptal.
Kapatayım şortu.
Neredesiniz lan? Lan bana sıkma oğlum.
Short gelecek. İki kişi short gelecek. İki kişi short gelecek.
Mete abi bokunu yiyeyim, bir daha yapmayacağım abi.
İki kişi short gelecek.
Nerede bu?
Lower'a döndü herhalde. Nerede?
Aa buradaymış.
Ora nere?
B'de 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 B'de.
Mete abi bokunu yiyeyim abi.